Bu üçüncü günüm. İlk gün şu en yakın yerleri gezmiştim. iki kilometre civarındaki yürüyerek gezdim. Herhangi bir ulaşım aracı kullanmadım. İkinci gün dört kilometre kadar kuzeye. Kuzeye gittim. İşte Bağımsızlık Meydanı'nın oraları gezdim. Şimdi biraz daha kuzeye gidiyoruz. yedi sekiz kilometre benim kuzeyimde kalıyor. O bölgede yine gezilecek yerler var. Biraz müzeler var. Müze durumuna göre bakarım. Şimdi bir N'yi arıyorum. bir N numaralı otobüsle gidecekmişiz tek seferde. Şu, bu yolun biraz ilerisinde galiba yine aynı yer. Dukuh Atas durağı. Bu arada tabii git gel git gel ben biraz durakları öğrenmeye başladım da. E, girişleri çıkışları falan sıkıntılı. Yani çok büyük şehir olduğu için. Mesela metroya ya da bu işte metrobüs dediğim yere özellikle çıkarken çok dikkat edeceksin. Yanlış yerden çıktıysan yandın. Yani tekrar yolun karşısına geçmen e, ölüm gibi bir şey. <laughs> Şimdi Dukuh Atas. Burası Dukuh Atas. Buraya gidebilmek için şu köprünün en ucundan şöyle dolanıp gitmem gerekiyor. Geldik. Kalibesari durağında indim. Ee, biletler şu cihazlardan alınıyor. Aşağı yukarı her durakta var. Ee, yani görevliler yardımcı oluyor. İlk bilet alırken biraz sıkıntı ama yüklemesi çok kolay. Şuraya koyuyorsun. Şuradan seçeneklerden falan. Tabii biraz Endonezya e, görsellerden anlayabiliyorsun. Yani dilden anlayamıyorsun ama şuradan da parayı uzatıyorsun. Burası galiba son durakmış. Bizim Kalibesara durağı. Şimdi Old Town'a doğru gidiyorum ya da Old Town'un içindeyim herhalde. Bakacağım. Şuradan e, içeri doğru gidiyoruz. Bu görüntüler böyle çok yaygındır. Böyle yerlerde otururlar, yemek yerler, muhabbet ederler. Kağıt oynarlar. Evet, geldik Old Town. Endonezya Kota Tua. Ee, haritada falan Kota Tua diye de çıkabilir. Bu sokaklar böyle biraz şimdi daha derli toplu bir Avrupa havası veriyor. Neden? Burası Old Town, yani eski şehir. İşte şehrin ilk kurulduğu yer. Her şehirde vardır ya böyle yerler. İşte bizim Ankara'nın mesela Ulus civarı falan. Ee, o zamanlar tabii şey on altıncı yüzyıl Hollanda hakimiyetinde bu bölge ve Hollanda mimarisi hakim. Guvernörskantoor.
Bunlar Hollanda mimarisi imiş. <laughs> Bu bisikletler e, ücretsiz galiba. Çocuklar çok neşeli. Bugün cumartesi, kapalı galiba. Okul falan mı gelmiş acaba? Burada da bir etkinlik olacak ama. Cafe Bat Batavia, evet şunu okumuştum ya, bu da ünlüymüş. Biraz gezdikten sonra şurada bir, bir kahve falan bir şeyler içeyim bakayım. Hello. You are Indonesian? Are you Indonesian? Ah, really? Okay. <laughs> Burada bu kız da galiba fotoğraf çektiriyorlar. Ücretli. Kota Tua yazıyor işte. Klasik araba, motosiklet. Şu ileriler e, Kota Tua yani Old Town. Ya bu bölge olduğu gibi Old Town da oralar meydan işte. Kalabalık biraz tabii. Ortam canlı son derece. Bu hayvancağızlarla da geziliyor böyle ama şuna bak ya ne hale gelmiş. Ay. Artık. Museum Bank Indonesia. Endonezya Bankası müzesi artık ne oluyorsa paraları falan mı anlatıyorlar acaba? Paraların tarihi. Bu bölgede çok fazla müze var. Bakalım duruma göre belki bir iki tanesine girerim. Önce biraz bölgeyi böyle dolaşalım. Bir Endonezya gerçeği, böyle seyyar araçlar her yerde vardır. Her sokak başında. Çok lüks. O işte ana caddelerde falan belki biraz olmaz. Yerlerde mutlaka böyle oturulur. Şey yerler, içerler, muhabbet ederler. Kağıt oynarlar. <laughs> O da çok yaygındır. Jakarta. I love nerede? I love. Her yerde olan o I love. Kalp işareti yok. Hareket ettin, kaybettin. <laughs> Güzel. Performans sanatçıları. <laughs> Evet. Burada böyle takılıyorum ben herkese. Gülümseyerek böyle çok anlayışlı karşılıyorlar. Mutlu oluyorlar hatta. Yani Türkiye'de daha da genel olarak Orta Doğu'da yani açıkçası takılamam yani. <laughs> Tarih müzesi burası. Museum Sejarah Jakarta. Bilet e, bize elli bin. Şey, Endonezya'da on bin de yani yüz Türk lirası. Ortasında yine böyle genişçe bir alan var. Bu müze bin yedi yüz on yılında yapılmış. bin yedi yüz on. Hello. Bunlar tarih öncesi işte çağlardan kalma. Ne olduğunu anlayamadım ama sıradan taş gibi görünüyor da vardır bir herhalde bir önemi. İlk uygarlıklar işte, ilk baltalar, çekiçler, şunlar bunlar. Kazılardan çıkan şeyler. Ateşi nasıl yaktıklarını falan anlatıyor. Ee, biz Java adasındayız. Yani Jakarta adanın şöyle kuzeyinde kalıyor. Jakarta'nın bulunduğu ada Java adası. Endonezya'nın en büyük adası. Yukarı gönderdiler zorla. <laughs> Şuraları gezmek istiyordum da. Evet. Neyse, rota böyleymiş. Bunların hepsinin bir tabii hikayesi falan var. Anlatılıyor oralarda da işte. Mesela bu on yedinci yüzyıldan işte kullanılan bir dolapmış. Şunlar da eski ağırlık ölçüleri. Eski paralar. Coinler. Lukisan van der Parra. Bu da Hollandalı galiba. Her kimse artık burada yazıyor. Ee, işte şu binalar da o zamanlar yapılmış. on yedinci yüzyılda. on altıncı yüzyılda hatta, pardon. Müze on yedi, bin yedi yüz onda yapılmış. Fine Art and Ceramic Museum. Ee, Güzel Sanatlar ve Seramik Müzesi, Wayang yani Kukla Müzesi. Yani bunlar da var bu bölgede. Bakalım bulabilirsem belki girerim. Opera House, opera binası varmış. Evet, bir başka odadayız. Artık e, günümüzdeki Endonezya'ya geldik. iki bin on yılında işte bu yapıldı diyor. yetmiş dörtte buydu diyor. Falan filan. <laughs> Büyük yani müze. Ben çok özet geçmeye çalışıyorum. Müzeyi tam adam akıllı gezeyim dersen bir gün ayırman lazım. Bu da meydan. Neydi adı bunu ya? Fala Fehahl, öyle bir şey. İlginç bir adı var da. Şimdi yeniden aşağı iniyoruz.
Endonezya hatunların danslarına ben bayıldım. Çok zarif görünüyor. Şuradan girmiştik. Şuradan girip şöyle gezdik işte. Buradan da çıktık. <laughs> Yakaladım. <laughs> Selam veriyordu. Ee, ben başka yere çekerken selam veriyordu. Böyle hareketler falan yapıyordu. Magic Art üç D Museum. Ha, şöyle bir şey. Sonra ben tam ona dönünce biraz utandı. <laughs> Saklandı. Bu girdiğim binanın içerisinde Magic Art. Üç boyutlu müze var. Ee, duvarda işte böyle resimler var. Yerde, duvarda. İşte ona uygun e, pozlar veriyorsun. Böyle ilginç ilginç şeyler çıkıyor karşına. Ee, giriş otuz beş binmiş burası. Girmiyorum çünkü ben bunu şeyde girmiştim. Tayland'da daha önce girdim. Benzer şeyler oluyor genelde yani. Güzel, keyifli oluyor. Çocuklar çok keyif alıyor. Şurası meydan. Meydanın hemen şimdi sol tarafı bana göre. Museum Wayang, yani Kukla Müzesi. Buralar Kukla Müzesi. E, giriş elli bin, yani yüz Türk lirası. E, girmiyorum. Şey çok ilgimi çekmiyor. Bir müze daha var. Tam zıt yönde galiba. Biri de ona bakalım. Buralarda böyle fotoğraflar çektirebiliyorsun. İşte oturuyorsun. Arkadaş da istediğin gibi poz veriyor. Ve geldik Cafe Batavia'ya. Dünyaca ünlü Batavia Cafe. Hollanda mimarisi. bin yedi yüz elli yılında inşa edilmiş. Ee, Batavia, ya bu Jakarta işte bu Old Town. Kurulduğu yerler buralar. Yani bu eski şehir bölgesi. Buralardan ibaret yani. Bunun da biraz işte etrafıdır en fazla. Ee, o zamanki adı sanırım Batavia. Tam unuttum şu anda da. Ya da bir Hollanda şehriymiş. Eski şehri Hollanda'nın Batavia. Ee, full dolu sanırım. Burada böyle sıraya girdik. Boşaldıkça alacaklar. Evet, hanımefendiyi takip ediyorum. Öyle kafana göre gireyim, istediğim yere oturayım yok. Bir kişi misin, sigara mı içiyorsun, yemek yiyecek misin, içki mi içeceksin ona göre. Second floor. Okay, thank you. İkinci kata gönderdi beni yani. Orada dedi yer bulursun. <laughs> Bu ünlülerin hepsi galiba gelmiş buraya, ziyaret etmiş.
bin yedi yüz elli yıllarındayız şu anda. Yani mümkün olduğu kadar tabii dekorasyonu korumaya çalışmışlar. Sıralar, masalar. Evet, aynen o yıllar korunarak biraz işte modernize edilerek sağa solu. <laughs> Gerçekten çok ilginç ya ortam. Zaman içinde gibiyiz. Zamanda yolculuk gibi. bin sekiz yüz elli yılları aynen demek ki böyleymiş. Eski Hollanda şehri Batavia. Şurası da tuvalet sanırım. Kadınlar tuvalette olduğunu şu şekilde göstermişler. <laughs> Şurada erkekler tuvalet. Tuvalete bak. Marilyn Monroe bile gelmiş diyeceğim ama yok. Thank you. Bu ünlü şu Luwak kahvesi. Bali'de çektiğim kedinin dışkısından yapılan Luwak kahvesi. Orada deneyememiştim. İçime oturdu. <laughs> Orada yüz seksen bindi sanırım. Tam orijinal yeriydi. Gerçi her yerde üretiliyor canım. Sadece oraya özgü değil. Orada sadece gösteriyorlar da. Cafe Batavia'dan ayrılıyorum. Bana normal sıradan bir kahve gibi geldi. Şuradan bilet alıyoruz elli bin. Bilet aldık. elli bin kayme yüz Türk lirası. Birçok blog yazısında yabancıların da bu müzeyi kesin görün yazılarını okumuştum. Birinci neden bu. Şimdi binanın zaten dış görüntüsü de güzel, biraz etkileyici. İki, ben severim böyle sanat müzelerini falan gezmeyi. Yani girdiğimizde şöyle bir şeyler karşıladı ilk, ilk odada. Galiba biraz eski çağlardan kalma seramik örnekleri herhalde buralar ama. Ha, Painting History. Evet. Ee, Endonezya tarihindeki işte şey resimler falan. History of Ceramic. Ortasında yine böyle bir avlu var. Şu resmi beğendim. Şimdi Endonezya'da birçok yerde e, şu görüntüler var. Böyle baraka baraka işte çöp evler artık resmen. Alttan dere geçiyor, lağım suları falan. Altı tamamen çöplük böyle e, tahtalar üzerine kurulmuş baraka baraka yerler. Ara sokaklarda ben de çok gördüm de belki videolarda hani çekmedim, anlatmadım ama.
Yani şu ana kadar pek etkilenmedim açıkçası ama. <laughs> Bakalım, galiba ilk parçası bitti. Şimdi şuradan devam. Ee, buralarda he, burada bu şu çamurla falan şekiller veriyorsun. Yani insanlar deniyor ama ee, benim deneyebilir miyim? Başka yere yönlendirdi. Ya da belli bir ücreti var galiba. Bu çömlek e, şey şekil verme olayı da çok yerde karşıma çıkıyor da daha deneme fırsatım hiç olmadı. Avlusu güzelmiş. İçeriden daha güzel. <laughs> Evet, bu iki güzel kızımız <laughs> saçları şimdi taramaya başladılar. <laughs> Endonezyalı. Burası da library, yani şey kütüphane. Ee, dedim YouTuber'ım, istersen sizi çekeyim. Tamam olur dediler. Şimdi bakmıyorlar. <laughs> Okay. See you. Bye. Hı. Seramik bölümüne geldik. Ee, of şu güzelmiş. Evin şöyle tam köşesine yakışır yani. Şunlar güzelmiş. Ya işte seramik dediğim böyle olur. Bu yılan. Harika ya. Müthiş yapmışlar. Şunlar da güzel. Ee, bunlar şu galiba seramik de şunlar sanki pişmiş toprak gibi. Şu dışarıdaki şey, şekil verilen o toprak, çamur neyse artık o işte sanki ondan gibi. Gibi ama bu, bu şekli nasıl veriyorsun abi? Bu imkansız bir şey ya. Yani çok da anlamadığım için şimdi yorum da yapamıyorum fazla. Bak şunlar da çok güzel. Ne kadar detaylı çalışmalar var ya. Şöyle bir canavarımız var. Mükemmel. Güzel. Seramik kısmı güzelmiş. Resim kısmı ortalama.
Müziğe çok düşkün bir toplum. Birçok sokakta böyle canlı müzikler falan karşıma çıkıyor. Özellikle şeye çok düşkünler, karaoke'ye. Ee, bir sorun var ama ses çok yüksek oluyor. Sen sokaktan geçene kadar böyle başın şişiyor yani iki dakikada. You take my video and I take your video. I take all of our video. Okay. Bana sorular soruluyor şimdi. Onu kayda alıyorlar.
Let us introduce ourselves.
Turistleri böyle yolda durdurup bazı sorular soruyorlar. Öğrenciler galiba, bir çalışma ya da ödev gibi bir şey. Okay.
Let, let us introduce ourselves. My
Şimdi bir üç dört soru sordular bana. Öğrenci görevi. Öğrencilere verilen bir görev sanırım. Turistleri. Bu da bana e, hediye. Thank you. Nice to meet you.
Can I take a photo?
Öğrencilere bu tarz bir görev verilmiş. E, işte yabancılara üç dört soru sorun. Sorulan sorular da şey. Jakarta'yı nasıl buldun? Önerir misin? Ee, işte gençlere ne önerirsin? Falan filan gibisinden. Şu da bana verilen bir, ne bu ya? Lollipop. <laughs> Evet, bu meydandan şimdi ayrılıyoruz. Old Town bölgesinden ayrıldım. Arkamda kaldı. Şimdi bak buralarda da yabancılar çıkıyor karşıma. Şimdi e, bu yol, bu ana caddelerden birisi. Böyle dümdüz benim kaldığım yere doğru falan iniyor. Yani dört beş kilometre boyunca haritaya baktım da böyle gidiyor. O kadar belki yürüyemem ama şöyle dayanabildiğim kadar, tükenebildiğim kadar biraz yürümek istiyorum. Artık tükendiğim yerde de bir ulaşım aracıyla otelime dönerim. Şimdi şu ana kadar üç videoya üç ayrı bölgeyi gösterdim. Bunların üçü de şöyle, yani güneyden kuzeye doğru bir hat üzerindeydi. Ee, oldu ya, Jakarta'ya yolunuz düştü ya da gezmeye geldiniz. Nerede kalayım? Ee, en mantıklısı ikinci videoda gösterdiğim yer, Bağımsızlık Meydanı'nın olduğu yer, bölümler. Oralar hem gezilecek, görülecek, ee, daha turistik bölgesi. Yani çok büyük beklentin olmayacak tabii Jakarta'da. Öyle çok turistik bir şehir değil. Bayağı bir yabancı karşıma çıkıyor gerçi ama on bir milyon nüfuslu bir şehir tabii. O kadar olacak da. İkinci videodaki gösterdiğim yerler kalmak için daha mantıklı. Hayvanlara çok düşkün bir toplum. Bak ördek var. Ördeği zaten çok seviyorlar. Bıldırcın var. Bıldırcın. Şunlar ne kuşuydu bu? Ee, papağan da neydi ya? Sevda papağan diyorduk biz onlara galiba. Yarasa var. Hello.
Tavşan var. Böyle sokağın kenarında, bu alt geçitte. Belki de burada yaşıyor adamlar yani. Bu yerlerde filan böyle sokaklarda yaşayanlar, dilenenler. Pasar Jaya. Pasar e, A V M gibi bir şey herhalde ya. Şuna girsem mi ki? Chinatown. Aa, Chinatown'a gelmişim. Hadi girelim bakalım. Hiç bilmeden geldim ha. İşte buralar güya Chinatown ama China'lık falan kalmamış artık pek. Gerçi var ya şey, e, işte şey eczane gibi şeyler. Ya da bizim o şey neydi o Lokman Hekim tarzı. Çin tıbbı falan filan. Asya'daki her şehirde bir Chinatown vardır. Çince yazılar falan var aslında, doğru. Bu tip şeyler çok var işte bu dükkanlardan yan yana yan yana dolu. Artık Lokman Hekim mi, eczane mi? Böyle devam ediyor bu cadde. Ee, şu karşı tarafta Chinatown. Orada da yine bu tarz işte dükkanlar falan var. Aynı cadde boyunca yürümeye devam. Galiba bir iki iki buçuk kilometre olmuştur yürüyorum. Zaten hani gitmeye karar versem bile giden araçlar yolun diğer tarafında, oraya da geçiş yok. <laughs> Yani buradan biraz daha yürüyeyim bakayım da. Bir, bir buçuk daha yürüyeyim. Şimdi böyle çok turistik olmayan şehirleri gezmek ve büyük şehirleri gezmek zordur. Çünkü turistlerin ihtiyacı olan şeyleri bulamıyorsun kolay kolay yani. Örnek Money Change Office, para değiştirme. Öyle adım başı karşına çıkmıyor. Bali'de şimdi adım başı vardı. İşte bu sıkıntıyı mesela Denpasar'da yaşamıştım. Denpasar Bali'de turistik olmayan bir bölgeydi. Para bozdurmam gerekti ve ara ara bulamadım mesela. Zorlandım yani. Kuta'ya gidip orada bozdurup geldim. Böyle bir yere gelmeden önce, orası turistik değilse, büyük şehirse daha önceden orada yeteceğini düşündüğün kadar parayı bozdurmakta fayda var. Bu bir, iki, laundry yani çamaşırhane. Şimdi on on beş gün, yirmi güne kadar hani çamaşırhane gerekmeyebilir. Sırt çantandaki çamaşırlarla idare edebilirsin. Bir ayı aşan gezilerde iki ülke, üç ülke, beş altı şehir falan değiştireceksen özellikle büyük ihtimalle gerekecektir. Yani on on beş günde bir yıkatman gerekebilir. Çamaşırhane olayı da aynı. Yani burada da şimdi çamaşırhaneyi sorarak buldum ancak. O da şöyle rica minnet ikna ettim yani çamaşırları yıkatmaya. Şöyle, çünkü turistlere yönelik çamaşır yıkamıyorlarmış. İşte oradaki ailelerin çamaşırlarını yıkıyorlar. Yani en az üç kilogram olacak. üç gün sonra verebiliriz tarzında. Ben işte rica minnet uğraş uğraş. Neyse kabul ettiler. bir kilogramlık bir çamaşırı bir gün sonra teslim aldım. <laughs> Fiyat olarak da iki buçuk dolardı yalnız. Yüksekti yani. Bali'de bir dolardı mesela. bir, bir kilogramı bir dolardı. Ya durağa da gelmişim ya. Binip gitsem mi acaba? Ama nereden giriliyor ki giriş yerine?
Ne kadar deneyimli olursan ol, yine gözden kaçırdığın şeyler oluyor, hatalar oluyor. Gezdikçe öğreniyorsun. Böyle bu iş. Sürekli okuyacaksın, blog yazılarını okuyacaksın. YouTuber'ları izleyeceksin. Ve kendi gezilerinden dersler çıkaracaksın. Şunu şöyle yapma, buna dikkat et gibisinden. Durağa gitmeye çalışıyorum. Yani Google'ın gösterdiği yere gitmeye çalışıyorum. yedi yüz elli metre oldu, yürüyorum zaten. Google'a sorduktan sonra yedi yüz elli metre yürü, şuradan dön, durak orada falan diyor. Yani şuralarda falan görünüyor biraz ileride ama karşıya geçemiyorum. Şuradan işçilere sordum. Onlar ısrarla burayı tarif ettiler. Buradan git, şu köprüden geçeceksin falan dediler. Google'a mı güveneceğiz, işçiye mi güveneceğiz? Bakacağız, gidiyoruz. Böyle karma karışık. Çık bir dört yüz beş yüz metre geride durağa, e, yani Google'ın gösterdiği durağa girmeye çalıştım. Giremedim. İşte bu tamirat mamirat olayları var. Yani yolun diğer tarafında olduğu için geçemiyorum bir türlü. İşçilerle de anlaşamıyoruz. Onlar da şuradan yürü, burası yasak falan yapıyor. Yürü yürü dedim, e, şey, e, dedim bir sonraki durağa yürüyeyim bari. Belki oralarda falan orada bulurum. Ee, yürürken yürürken bu A V M çıktı karşıma. A V M bulunca, böyle serin bir mekan bulunca girip biraz dinleneceksin. Müzikli bir gösteriler var. Rock Akademi seçmeleriymiş galiba. Küçük böyle kızlar, e, işte altı yedi yaşlarından on beş yaşlarına kadar filan sırayla sahneye çıkıyorlar, dans ediyorlar. Yok abi, olmuyormuş. Yani Harmoni durağı burası. Bundan bir önceki işte Besah bilmem ne durağıydı. Bu Harmoni durağı. Buraya kadar yürüdüm o duraktan buraya. Ama Google ısrarla o durağa git, oradan bin diyor. Oradan mı kalkıyor, burada durmuyor mu ya da buraya geçiş mi yok, anlayamıyorum. O yüzden yürümeye devam. Şu anda resmen yoldan yürüyorum ya. Motorlar dibimden vızır vızır geçiyor. Kaldırım falan filan yok. Bu kaldırım işte. Şuradan ileriden bir yerden sol yapıp ara sokaklardan filan artık aşağıya doğru, güneye doğru inmeye çalışacağım. Evet, biraz yürüdükten sonra şöyle ara bir yola girdim. Bu ara yollardan şöyle kıvrıla kıvrıla filan yine aynı caddeye çıkacağım da. Belki ondan sonra e, o tamirat kısmı filan bitmiş olur. Öyle umut ediyorum yani.
Şimdi bu üçüncü günüm. Evet ve şu ana kadar en zorlandığım an şu dönüş anı oldu yani. Ee, yani dönemiyorum yani. <laughs> Durağa geliyorum, durağa geçemiyorum. Yani durağın girişine ulaşamıyorum. Tamiratı, osu busu filan. Ee, neyse yani üçüncü günün sonunda hani herhangi bir güvenlik sorunu filan pek ben yaşamadım. Öyle bir şey de algılamadım. Bu yok anlamına gelmiyor. Büyük şehirlerde her zaman güvenlik sorunları, kapkaç, gasp gibi olaylar olur. Yani telefon elimde yürümek de aslında riskli biraz. Telefonu çok rahat kapıp kaçabilir yani. Özellikle motorcularda oluyormuş bu olay. Bu Asya ülkelerinde çok yaygın. Motorlu kapkaççılar çok yaygın buralarda. Bunlar da tuktuklar abi. Burası şey, arkaya iki kişi oturuyorsun ya da tek otur. Bunlar niye kapalı? İşte kapkaççılardan dolayı. Turistler bunlara oturunca heyecanla tabii telefonla çekiyor sağa solu. Kapkaççıya kolay yem. Bu caddeden geldim. En son Monument National e, durağından Google tarif ediyor. Oradan binebilirsin dedi. Orası da kapalı. <laughs> Kabus gibi gün. Şimdi ve artık pes ediyorum. <laughs> Grab'dan bakalım. Bike çağırdım, motosiklet. Bindik gidiyoruz. Bugünkü gezimiz burada biter. Umarım biter. Yani ben otele ulaşırım ve biter.